Kanalıma hoş geldiniz sevgili terazilerim, sizin için yapıyorum. Beni izleyene çok çok teşekkür ediyorum. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim, sizin için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili terazilerim. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Sağlık, aşk, para, kariyer neyse versin. Beni izleyenin şansını versin sevgili terazilerim. Çift kart geldi sevgili terazilerim. Şansın açıldı. Şansınız çok güzel açıldı sevgili arkadaşlarım. Bütün dilediğin olacak. Bir mesela iş yerinde, kariyerinde zirveye tırmanışların çok güzel olacak. Çıkışların çok güzel. Seni çok kıskanan var, aşırı kıskanan var. Mesela arkadaşlarım olabilir, çevren olabilir, kuzenlerim olabilir, yeğenlerim olabilir. Terazi burcu olduğun için çok şansın açıldı şu aralar. Yalnız yaşayan üç çocuk annesi güzel bir dua yapmış, duaları kabul olmuş. üç tane çocuğu olan anne. Yalnız yaşayan, yani bunlara sen buna yardım etmiş olabilirsin terazi burcu. Ama çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Dualar kabul olmuş çünkü. Mucizeler sana da açıldı. Bir kutlamaya gidebilirsin. Doğum günün olabilir, evlilik yıl dönümü olabilir. Çocuğunuzun doğum günü olabilir. Güzel bir müjde alacaksın. Erkek çocuğunuzdan güzel bir müjde alabilirsin. Tekrar sürpriz geldi. Yıllardır okulda başarı sağlayamadıysa şu aralar başarı sağlayabilir. Yüksek okula gidebilir. Kazanma kartını verdi çünkü erkek çocuğumuzdan güzel bir müjde var. Matematiği de çok güzel olacak şu aralar. Matematikte biraz problemleri olan, erkek çocuğu olan terazi burçları problemlerin bitti. Kariyerin, yükselişin çok güzel olacak. Yani puanları tutturamamışsındır. Şu aralar tutturacaksın, kazanacaksın. Başarı geldi öğrenci olanlara, erkek çocuğu terazilerin olanlara. Su grubundan veya su grubundan evlenme teklifi alabilirsin sizle. Çok güzel geldi. Hava grubundan da gelebilir. Müjde gelecek, inanamayacaksın gözlerine sende. Sevgili terazilerim, sizler de çektiğiniz iki bin üç, iki bin dört, iki bin on bir, iki bin on yedi diyecek, siz de çok çektiniz sevgili kardeşlerim. Sağlığıyla bazılarınız sağlığıyla test etti. Bazılarınız da para durumu, bazılarınızı evliliğiyle, aşkına test etti. Bitirecek Allah'ın izniyle. Bir daha versin, haftalık Kasım ayını çekiyorum. Beni izleyenin şansını versin. Kalbi boş olanla evlilik teklifi alabilirsin. Ruh ikizini bulabilirsin. Evliliği fazla düşünmüyordunuz. Yalnız yaşayan, evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Tekrar evlilik geldi, aşk geldi. Sevgili terazilerim, problemleri sen de ağır ağır olsa bitireceksin. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin, iş yeri kariyerini veremedi. Son noktaları, atışlarını yapmamız lazım. Sevgili terazilerim.
İş yeri kariyerinde yıllardır iş bulamadım diyenle şu aralar güzel bir haber alabilirsin. iki yüz senedir önce başvurduysanız güzel bir haber alabilirsin. Şimdi şu aralar güzel bir müjde alabilirsin. İş yeri kariyeri olabilir. Kendin patron olabilirsin. İş yeri açabilirsin. Mucizeler açıksın sen de sevgili terazilerim. Bir daha versin para durumundan para akışınızı versin. Para akışınız mucizeler geliyor sana da. üç veya dört yerden güzel bir müjde alabilirsin. İkisi küçük küçük para olabilir. İkisi büyük para olabilir. Mesela eşinizden olabilir. Anneniz babanızdan olabilir. Güzel bir hediye olabilir. Çalışanların da patronundan hediye olabilir. Yani ummondur, aniden gelecek sürpriz bir para akışı. Çok güzel. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Tatile gitmeyi düşünen, mesela yıllardır düşünüyordur. Şurayı gezen, burayı gezen diye bir hedeflemişsindir. O projelerini hayata geçireceksin. Çok güzel olacak sevgili kardeşlerim. Senin de dilediğim oldu. Sevgili terazi burçları, hayatın senin de güzel olmaya başladı. Negatif vardı, biraz pozitife çeviriyorsun. Bravo. Çok güzel. Sağlık durumunu versin, veremedi çünkü. Sağlığınız nasıl olduğunu versin. Beni izleyenin şansını. Son noktalar atıyoruz artık sevgili arkadaşlarım. Sağlığınızda mükemmel bir müjde alabilirsin. Ayak bölgesinde diz bölgen ağrıyordur mesela. Dizin ağrıyor yıllardır mesela. Ayak bölgesinde problem vardı. Terazi burçların ayak problemi vardı. Diz problemi vardı. Onu da bitirmiş olabilirsiniz. Müjde alacaksın. Sağlığın çok güzel geldi. Başınız ağrıyordur. Başınızın ağrısı da bitirecek. Tansiyon olabilir, şekeriniz olabilir. Bunlarla yüzleşeceksin ve şifalanacaksınız sevgili kardeşlerim. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sağlık durumunuzu versin. Tekrar sağlığa tuttum. Beni izleyenin şansını versin. Negatif yapıyorsunuz. Olmadık şeylere çok strese giriyorsunuz. Sevgili terazi burçlarım. Evli olanlar genellikle baş bölgesi devamlı ağrıyan var bazılarınız. Sevgili arkadaşlarım, stres yapıyorsunuz. Evli olanlar baskı var biraz. Biraz yani güzel olacak Allah'ın izniyle ama baskı var biraz. Baskıları bitirebilirsiniz. Baskıları bitireceğiniz, bunlarla yüzleşeceğiniz ve şifalanacaksınız. Evliliği kötü olanlar boşanabilir, ayrılabilir. Bunları da bitirebilirsiniz sevgili kardeşlerim. Yıllardır çocuğunuz olmamıştır, müjde alabilirsiniz. Yeni evlenenlere erkek müjdesi, erkek bebeği müjdesi olabilir sevgili kardeşlerim. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sonumuz haftalığın, haftalık yapıyorum.
Evlenmiş, boşanmış olabilirsin. Mesela seni bırakıp gittiyse tekrar ayağına gelecek sevgili kardeşlerim. Evliymişindir, evlenmiş, boşanmışındır. Mahkemeden varmışın, gelmişindir mesela. Bunları bitirebilirsin. Tekrar ayağına gelecek. Aşk varsa, sevgi varsa tabii ki kendinize bırakıyorum sevgili terazilerim. Üçüncü kişinin ağzından boşandıysanız ayrılmışın olabilirsin. Tekrar barışabilirsin. Tekrar ayağına gelecek. Pişman olmuş çünkü. Sevgi var, aşk var. Çok güzel. Kalbi boş olanların da ruh ikizini bulabilir. Çok güzel geldi. Müjde alabilirsiniz. Bir davesin ağır noktayı veremedi. Neyse terazilerin şansını versin. Sevgili terazilerim, mahkemeden mahkemeden güzel bir kağıdına gelebilir. Müjde alabilirsin. Avukattan veya savcıdan gelebilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Hayvan mesela ev hayvan alabilirsin. Balık alabilirsin. Bunlardan çok mutlu olacaksın çünkü. Tavşan alabilirsin. Kedi alabilirsin, kuş alabilirsin. Bunlardan eğleneceksin sevgili terazilerim. Senin de hobilerin değişmeye başladı şu aralar. Mükemmel olacak, mucizeler sana da akmaya başladı. Çok güzel olacak. Toprağına ilgilenirsen daha iyi olacak. Biraz enerji, kötü enerji var. Sevgili kardeşlerim, sevgili terazilerim. Biraz problem olabilir. Kötü enerji var. Saksıyla toprağı yapabilirsin. Toprağın üstünde yürüyebilirsin. Çok iyi olacak ondan sonra. Negatifi pozitife çevireceğiniz bravo var. Çok güzel geldi. Sevgili terazilerim, mükemmel olmaya başladınız. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Sağlık neyse. Sağlığınız çok güzel olacak. Doğaya çıkın sevgili terazilerim. Evli olanlar beyiniz olur, hanımınız olur. Yani gezintiye çıkabilirsin, ormanlık yoluna gidebilirsin, toprak, suyun dibine oturabilirsin, deniz olur, göl olur, toprak olur. Çok güzel olacak sevgili terazilerim. Hayatın değişti, problemleri bitirdin. Ağır ağır olsa da pozitifine kalın, negatifinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Hoşça kalın, pozitifine kalın.